Merhaba. yedi günlük tatilimi geçirdiğim ücretsiz karavanla kalabileceğiniz yeri bugün sizlerle tanıtmak istedim. Böyle geniş bir sahili var. Bir taraf deniz manzarası iken diğer taraf dağ manzarası. Karavanınızı bu şekilde park edebiliyorsunuz. Bu arada güneş şu dağların arkasından batıyor. Uzaycığım, güneş ne taraftan doğuyor? Güneş deniz tarafından doğuyor.
Ben
Başladı.
şurada
Şurada, evet.
sosyal tesis var. Ee, orada yemek yiyebiliyoruz. Yemek yiyebiliyorsunuz.
Tuvalet, banyo var.
Tuvalet banyo var, evet.
Sularını doldurabilirler. Ayrıca e, şeyin ha, tuvalet boşaltmak için şurada arazide müsait yerler var.
Tuvaletlerini baş. Evet.